Hadi bakayım hadi. Gel kızım. Gel kınalım beni. Hadi gel, niye yemiyorsun sen? Hadi. Hadi lan. Al bakayım. Gel. Gel. Bak. Gel kızım sen gel. Gel gel sen gel. Hadi bak seninki burada gel. Gel kızım onlara gel. Gel kınalım beni. Hadi gel. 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 Gel pis pis pis. Gel. Hadi gel bak buraya gel buraya. Sen değil lan. Sen geç oraya hadi. Hıyar seni kızıyorlar sana. Bak çocuklar yiyor. Aferin. Hadi gel. Gel bak burada burada. Hadi hadi bakayım hadi hadi. Hadi bakalım. Hadi geç oraya hıyar sana. Hadi. Hadi, hadi yiyin bakayım hadi. Hadi bakalım. Hadi. Kanalda tombik oldu. Minnacık. Hadi bakalım. Hadi.